Herkese yeni bir maç günden merhabalar. Bugün güne biraz erken başladık. Kartalspor'un maçı için program yaparken kendimizi Kartalspor'un altyapı idmanlarında bulduk. Bugün sabah saatlerinde Kartalspor'un altyapısında Umut'un idmanını izledik. Kartalspor'un altyapı sorumlusu hocamız Özgür Hoca'yla da kısa bir sohbet etme fırsatımız oldu. Şimdi idmandan sonra ufak bir kahvaltı yapıp sahilde maç öncesi bir yürüyüş yapıyoruz. Şimdi Kartalspor'la Ramispor'un maçına gideceğiz. Bir yandan da telefondan fikstüre bakıyorum, puan durumuna bakıyorum. Kartalspor 8 maç oynamış, 17 puanla ikinci. Lider Beyoğlu Çukur bir fazla maç oynayarak 22 puanla birinci sırada. Kartal'ın bugünkü rakibi Ramispor. Bildiğim kadarıyla Eyüp takımı. Rami de ligin 10. sırasında, 15 takımlı ligde 10. sırada 7 maçta 11 puan toplamış. Ama lidere göre 2 maçta az oynamışlar. Bugün sosyal medyada gördüğüm kadarıyla Kartalspor taraftarları da oldukça hazırlanıyor bu maça. Güzel bir tribün olacağını bekliyorum Yakacık Stadında. Şimdi Kartal Rami maçında Rami Spor'dan tanıdığım bir tane futbolcu var abi. Sosyal medyadan tanıdığım ve geçen sene izlediğim maçlardan dikkatimi çeken bir isim. İsmi Serkan İriç. Bu sene 7 maçta görev almış. 7'sinde de ilk 11'e çıkmış ve 8 gol atmış. Takımın en golcü ismi. Geçen sene Beyoğlu Çukur maçlarında kendisini izleme fırsatımız olmuştu. 25 yaşında bir futbolcu. Bence süper amatörlük seviyesi için oldukça fazla bir forvet. Kendisini daha üst liglerde oynayabileceğini düşünüyorum. Bugün Kartal Rami maçında da birazcık Rami açısından Serkan İriç'i de yeniden izleme fırsatımız olacak.
12-17 arasında %20 indirim var.
Hop. Aynen. Hep mutlu bir saate denk geldi.
Evet.
<laughs> Elinize sağlık. Ne kadar abi köfte ekmek?
150.
150. Ayranla?
160.
160, 170.
Yani abi öğrenci olduğumuz için.
Yani şey dedi, bu arkadaşa 100 lira verdim valla.
Ha, yo. Ha, 150 de uygun, 170, 70 de uygun zaten, bir şey değil.
Tamam, ayran da
Biz ta Ortadağ'dan geliyoruz abi buraya.
Ha. Orası ne taraf?
Sancaktepe'de abi.
Sanki çok uzak vuracağım bir tane.
Yok yok. Tamam, çekmem. Çektiğim kısmı silerim. Problem değil.
Ya şimdi ben
Ek iş mi?
Neydi abi kanal ismi?
Abi ne olacak ya?
Kanal ismi neydi abi?
Maç günü hikayeleri.
Evet.
Kartalsporlu musunuz? Maç için mi geldiniz?
Aynen abi. Aynen abi.
Her maça geliyor musunuz?
Her maça gelmiyoruz da geliyoruz yani.
Bu maç biraz önemli sanki.
Mümkün oldukça geliyoruz.
Abi abone oldun mu muydu?
Ne kadar abi?
Bravo. Hemen canlı yayında abone oluyorsun. Teşekkür ederim.
Bu abone olsana yazar ya.
Canlı yayın mı var şu anda? Açık mı?
Yok yok. Sıcağı sıcağına abone oluyorsun yani. Hadi genç, afiyet olsun. Bak. Şşş. Buradan geçeriz. Ha. Kolay gelsin teyze. Atkılar ne kadar?
Şallar 100 lira, kışlıklar 150 lira. Bunlar 150.
Şunlar 100 lira. Ben bundan bir tane alayım ya.
Hep beraber adam gibi.
Çıkarın bizi buradan! Haydi bastı şanlı kartal! Gol gele, gol gele, gol gele, gol gele, gol gele, gol gele. Amatörlük kartalı var! Nargile, nargile, oy! Nargile, nargile, oy! Nargile, nargile, oy! Haydi bastı şanlı kartal! Gol gele, gol gele, oy! Kartal! Haydi bastı kartal! Ölümüne kartal! Kartal gol, gol, gol! Kartal gol, gol, gol! Kartal! Haydi bastı kartal! Ölümüne kartal! Kartal gol, gol, gol! Kartal gol, gol, gol! Kartal gol, gol, gol!
Kapalı burada. Oley! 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 Yağmurlarda, çamurlarda, işte gerçek kapalı burada. Oley! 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 Yağmurlarda, çamurlarda, işte gerçek kapalı burada. Oley! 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 Yağmurlarda, çamurlarda, işte gerçek kapalı burada. Oley! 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 Yağmurlarda, çamurlarda, işte gerçek kapalı burada.
Tamam. 3, 2, 4, 50, 94, 50, 94. Hayvan gibi. Kombinasyon, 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 fisko. Kombinasyon, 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 fisko. Lay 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 da fisko. Lay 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 da fisko. Hu, Athena. Hu, Athena. Kara kedi kumba. Kara kedi kumba. Gulu gulu zemzem. Gulu gulu zemzem. Rami 80. Rami 80. Bu sevdadan vazgeçerse Allah belanı.
Bir 90 dakikada olsa herhalde buradaydınız.
Ya 180 de olsa yine burada olurduk. Sizin de ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Zor bir mücadele veriyoruz. Tek başımayız. Bu kadarız. Hiçbir destek almıyoruz. Hiç kimseden bir destek görmüyoruz. Aksine üstümüze engeller açılıyor. Ama yine de Kartalspor amblemi de bu liglerin çok üstündedir. Allah'ın izniyle bu sene çıkacağız. Seneye çıkacağız. Ondan sonraki sene de çıkacağız.
Geldik gene Kartal'ın maçındaydık. Maçı izleyemedim. 90 dakika tribündeydik. Çok güzel destek verdik bugün. Tribünümüz güzeldi, takımımız da çok güzeldi. Haklı bir galibiyet aldık. Rakiplerimize başarılar dilemiyoruz. Biz şampiyon olacağız. Biz Kartallıyız. En çok biz seviyoruz. Herkes sever, biz ölürüz.
Abi Kartal sporluyuz. Bu maçı da yendik.
Kartalspor Rami maçı sona erdi. Bugün güzel bir Kartal günü yapmış olduk. Sabah saatlerinde Kartalspor'un altyapısında Umut'un idmanını izledik. Sonrasında maça geldik. Tribünler oldukça iyiydi Kartalspor'da. Maçın başında da buldukları golle 1-0 öne geçtiler. İkinci yarının neredeyse tamamında aslında Ramispor etkili oldu. Kartalspor'un bundan sonraki maçlarında başarılar diliyoruz. Aynı şekilde Ramispor'a da. Rami'nin de kendi iç saha maçlarından bir tanesine Eyüp taraflarında gitmek isteriz. O tarafta pek maç izleyemedik. İki takıma da başarılar diliyoruz. Güzel bir maç oldu. Hala yağmur devam ediyor. Şiddeti de arttı.
Artık Kartal'dan uzaklaşıp eve doğru geçme vakti geldi. Kanalımızı takip etmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki maç günü görüşmek üzere.